Günaydın. Nasılsınız? İnşallah çok iyisinizdir. Güne böyle güzel başlayalım. Güneş ışığını da böyle kapatmak istemedim. Çoğu zaman perdeyi kapatıp böyle daha net görünsün istiyorum ama dedim ki birazcık da güneşi de görelim. <laughs> Selamlayalım. Şimdi güneş pozitif enerji verir. Deneyin. Şimdi bazen neden deneyin diyorum biliyor musunuz? Çok komik gelebilir bazılarına, güneşi görmemek de ne saçma. Öyle şey mi olur Esma Hanım? Ama insanlar o kadar böyle evden işe, işten eve gökyüzünü göremeyen, güneşin doğuşunu batışını göremeyen milyonlarca insan var. Böyle bir dakikalık bir zaman oluşturmanızda fayda var bu açıdan, onu söyleyeyim. Onlaraydı lafım. Bir kere dünyaya geliyoruz çünkü. Şimdi şöyle bir bakın, su falının içerisine bu özel taşları koydum. İstedim ki güzel enerjilerini bize geçirmiş olsunlar, hissedelim. Negatif enerjileri de savuşturalım. <laughs> Şimdi sizler dileğinizi tutun, ben de başlayayım. İlk olarak çok böyle içinizde hüzün olsa dahi sanki bir yerlerden hep böyle güzel haberler alacakmışsınız hissiyatı oluştu kalbimde. Ve böyle hani bazen çok mutlu oluruz ya, anlamsız bir şekilde mutlu oluruz ve deriz ki ya evet ya çok mutluyum, bugün harikayım, bugün çok iyiyim. Ne kadar güzel bir gün, ne kadar güzel bir hava. Halbuki belki de hava çok güzel değildir. Belki de o gün etrafta çok güzel sesler de yoktur. Ama sana çok güzel gelir hayat. Çünkü ya çok güzel enerjiyi hak etmişsindir. Ya çok olumlu bir düşünceyle uyumuşsundur. Bilinçaltına göndermişsindir ve bu da sana Yaradan'ın bir hediyesidir. Enerjinin karşılığıdır. Uyurken dua etmişsindir insanlar adına, dünya adına. Birçok nedenini hissediyorum burada, tamam mı bunun? Umuyorum çok güzel haberler alırsın, müjdeli haberler alırsın. İşlerin güçlerinde rast gider, böyle görünüyor. Bir an için artık dünyadan korkmayacağını göreceksin. İşlerden korkmayacağını, parasızlıktan korkmayacağını, aslında paranın sana geliyor olduğunu göreceksin. Ondan dolayı birazcık daha sevineceksin, sevinçli olacaksın ve bu sevinç gün içerisinde seni düşürmemeye, yani şöyle söyleyeyim, evet bu sevinç sana dışarıdan motivasyon olarak gelmişse seni birkaç saat idare eder. Ama içsel motivasyonunu kendin sağlıyorsan, kendini gün içerisinde motive ediyorsan emin ol o motivasyon enerjisi günler, haftalar, aylar, yıllar boyu seni bir şekilde hayatın içerisinde tutacaktır.
Hayattan kopmamak demek zaten hani herhangi bir depresyona meyilli olmamak demektir. Hayatın içerisinde kalmak, akışta olmak güzellikleri de getirir. Bu bağlamda iyi bir enerji. Lütfen dikkat edin. Motivasyon dışarıdan böyle hemen ilham, işte birileri seni etkiliyorsa hadi yaparsın, hadi yaparsın diyorsa bu çok iyi bir şey değil, tamam mı? Çünkü bununla kısa süreli başarılı olursun ama kendi kendine evet ben başarırım, bende var bu yetenek. Emin olun çok para kazananlar ya da çok iyi mevkilere gelen insanlarla hiçbir şey yapamamış insanlar arasında zeka farkı yoktur. Belki de tam tersidir. Hiçbir şey yapamamış olanlar çok daha zeki de olabilir IQ testlerinde ama hani kendine inanmaktan geçiyor bu. Kendine inanacaksın gibi görünüyor. Burada falın enerjisi, su falının enerjisi, bana bunları örnek veriyorum ki anlayın. Falın enerjisi kendine inanmaktan geçiyor. Tamamen kendine inanacağın bir döneme girmişsin, başarabileceğine inanabileceğin bir zaman dilimindesin ve bu enerjiyi çok iyi kullanmanı tavsiye ediyorum. Eğer bu enerjiyi kullanırsan ve bunun karşılığını da alırsan, sıcak satış gibi işte hani herhangi bir iş yapıyorsan anında para getirisini göreceksin ya da her şey para odaklı gitmeyelim. Kişisel iletişim, insan ilişkilerini anında arkadaşlık kurabileceksin. Sosyal ilişkilerin çok daha olumlu ilerleyecek. İnsanlar senin güzel enerjinden etkilenip seninle ahbaplık yapmak isteyecekler. <laughs> Bu da eskilere kitaplardan bir alıntı olsun diye söyledim. Seninle arkadaşlık yapmak isteyeceklerdir. Ve bu seni daha motive edecek ya, ben evet iyi bir insanım ya, bunu sonuçta gördüler ya, şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Böyle böyle bir enerjiye geçeceksin. Fal beni çok güzel etkiledi. İnanın az önce mesela olumsuz bir şey ile karşılaşmıştım. Birinin konuştuğu hatta. Böyle kısa süreli 2-3 dakika 5 dakika bir enerjimi düşürmüştü. Sonra olayı fark edip yeniden toparladık ama hani bu falın enerjisi, anlatabiliyor muyum? Bu benim enerjim değil yani. Burada benim konuştuklarım, onu örnek vermek için anlatıyorum. Hani ben gün içerisinde ne yaşarsam yaşayayım, falın başına oturduğum zaman, videonun başına oturduğum zaman tamamen odaklanıp sizden gelecek olan kolektifteki enerjiyle yorumluyorum bunu. Ve tamamen size odaklı konuşuyorum. Enerjiniz çok güzel olacak. Umuyorum size bu bir ilham olsun. Bu bir enerji kaynağı olsun. Hayatta kendinizin neleri başarabileceğinize inandığınız zaman neler olduğunu birilerinden duymak, neler olabileceğini duymak. Şöyle bir şey söyleyeyim. Belki bugün bir sayfa kitap okuyacaksın ama ay sonunda 30 sayfa olacak. Sıfırdan çok büyüktür. 30 büyüktür sıfır. Burada her gün istikrarlı bir şekilde yaptığın şey sana mutsuzluk getirmesin. Bir yıl sonunda çok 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 iyi bir yere gelmiş olacaksın. Tıpkı böyle kas yapmaya çalışan insanlar gibi düşün. Bir günde kas oluşmaz. Tamam mı? E, Kendi başına bir iş, bağımsız bir iş kurmak istiyorsun. Bağımsız işinde de biraz tedirginliklerin var. Yani diyorsun ki ben mesela belki ortaklı yaptığın işlerden kopmak ve kendini tek başına kendine ispatlamak istiyorsun. Diyorsun ki o iş yerini açacağım. O iş yerinin başında duracağım ve kendimi kendime önce ispatlayacağım ve sonrasında kimseye böyle bağlı olduğumu görmesinler. Kimseye bağımlı olduğumu da görmesinler diye düşünüyorsun. Aslında sadece cesarete ihtiyacınız var. Burada fal sahibi fincan diyorum. Su falı sahipleri için söylüyorum. Tamamınızın çok az da olsa cesarete ihtiyacınız var. Hani dışarı çıkmaya korkan biriyle kalkıp tüm cesaretini toplayıp giyinen ve bugün çok güzel bir gün geçireceğim, yürüyüşe giden bir insanın arasındaki enerji farkını düşünün. Aynen öyle. Biri kendine inanır, biri de der ki ay çok korkunç, dışarı çok korkunç. Şimdi hastalık vardır. Şimdi insanlar bana kötü bakacak. Nereye kadar böyle yaşayacaksın? Nereye kadar bu şekilde yaşayacaksın? Hiçbir zaman hayatı deneyimlemeden mi ölüp gideceksin? Bunu da onlara söylemiş olayım. Kim dinliyorsa, kim bu durumdaysa mutlaka bu durumda dinleyen birileri de var ki bu sözler döküldü dilimden. Evet, biraz da paraya odaklanalım. Para konusunda parayla ilgili size şöyle bir tavsiyem olacak. Şimdi bir tane böyle 10 lira, 20 lira, kaç lira varsa yanınızda sol elinizi alın. Bir bakın bakalım. Sol elinizi aldığınız zaman öfke mi, stres mi, sıkıntı mı, yoksa başka ne tür duygular hissediyorsunuz? Tamam, sol avucunuzda bir 10 dakika kadar parayı tutun. Sıkı, yani böyle kapatın yumruk şeklinde, para içinde kalsın. Sonrasında o parayı, o stres, sıkıntı, öfke neyse o duygunuz arınana kadar 10 dakika boyunca bir tutun. O arınma sıfırlanıncaya kadar o para sol elinizde kalsın. Bakın bir tutun, deneyin o parayı sol elinizde ve hiç pişman olmayacaksınız söylediğim şeyi yaparsanız. Sonrasında o parayı sağ elinize bir geçirin. Sağ elinizde de 5 dakika kadar tutun ve kalbinizden pembe bir ışığın o parayla birleştiğini bir görün. Tamam mı? Sağ avucunuzdaki parayla hayalinizde, kalbinizden, kalp çakranızdan pembe bir ışığın çıktığını ve parayla parayı şifalandırdığını ve paraya sevgi enerjisi gönderdiğini düşünün. Ve parayla aranızda bağın kurulduğunu, parayı kabul ettiğinizi ve ben parayı kabul ettim, para bana bolluk içerisinde geliyor diye cümleler kurup mühürleyin. Artık sözleriniz neyse bunu yapın, hiç pişman olmayacaksınız ve size hayat, çalışmak, başarmak ve kazanmak çok daha anlamlı gelecek. Burada <laughs> falın sahiplerinin böyle bir enerjiye de ihtiyacı vardı. Onu da söylemiş bulunayım.
Çünkü parayla ilgili bu kök inançlarınızı dönüştürebilirseniz o zaman diyeceksiniz ki evet ya, bir şeyler bir şeylerle bağlantılı. Hiçbir şey tek başına anlamlı değil. Hepsi birbiriyle anlamlı. Sağlık, sıhhat, para. Para olmadan sağlık olmaz, sağlık olmadan paranın bir anlamı olmaz. Tamam mı? Bunun gibi. Evet. Biraz daha odaklanayım. Bir çocukla ilgili bir sıkıntı gördüm. Önce bir bebek ama burada bebek değil, sanki 4 yaşlarında ya da birazcık daha böyle okul çağı gibi de olabilir ama ben 4 yaş gibi gördüm. Ve o yaşlarda ya da o zaman dilimlerinde veya işte bebeklikten yaşadığı bir travmanın etkisini şu an çıkarıyor sizden. Hamileyken sıkıntı yaşamışsınız. Düşürme ya da düşürmeme ile ilgili ya da eşinizle ya da hayatınızda kayınvalideniz kim varsa bunlarla ilgili bir kavga ya da tartışmayı çok şiddetli yaşatmışsınız. Bebeğiniz hissetmiş. Bebekler tıkırtıya bile artık onu hissediyorlar biliyorsunuz. O yüzden şu an 4 yaşında bunun sıkıntılarını gün yüzüne çıkarmış. Zannetmeyin ki çocuğunuz ya da bir yakınınız şu an yaşadığı olayın tepkisini veriyor. Çok uzun yıllar öncenin tepkisi bu. Onun uyurken kulağına söyleyin. Deyin ki ben babaannenle ya da babanla ya da işte annenle çocuğum şu tarihlerde sen hamile, annenin karnındayken ya da bebeğim sen benim karnımdayken biz böyle bir kavga yaşadık ama bunda senin hiçbir suçun yoktu bebeğim. Sen masumsun, üzerine alınma. Bu o anda yaşandı ve bitti. Veya içinizdekileri dökün ama işte çocuğun kulağına kötü kötü sözler <laughs> söylemeyin. Babaannem böyleydi de, babam böyleydi de çocuğum bak. Geberesiceler beni üzdüler, sen ondan böyle oldun. <laughs> Çocuk daha çok travma yaşar ona göre. Sakın bari çocuğu şimdi kurtarın, olur mu? Yani bu çok trajikomik bir şey. Üzülerek söylüyorum. Neyse. Hepimizin bu ve buna benzer emin olun birçok travması vardır. Ama gün yüzüne çıktığı zaman şifalandırılması zamanı gelmiş demektir. Burada çocukla ilgili bunu yapın lütfen. Ola ki buna benzer sıkıntıları olanlar varsa da bunu deneyin. Olur mu? Kendinize uygun kalbinize sorun ve bunu yapın. Evet. Bir elti görümce haberi var. Hayatınızda sildiğiniz, hayatınızdan çıkardığınız akrabalık bağları ile ilgili anımsadığınız bazı durumlar var. Onları anımsayıp konuşmamanızda fayda var. Çünkü burada görünen, siz hayatınızdan çıkarmışsınız o insanları ve hala konuşuyorsunuz. Konuştukça onlara pozitif enerjinizi yolluyorsunuz ve gün içerisinde onlara düşmanlık besliyorsunuz gibi görünüyor. Onu da yapmayın lütfen.
Çünkü bunu konuştuğunuz kişiler de size karşı biraz negatif oluyorlar. Konuştuğunuz kişiler de diyor ki ne? Bu ne? Bu ne turşu? Neydi o? Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Öyle bir şeydi değil mi? Evet, ben yine ve hatırlanmamış sözler. Burada bununla ilgili anımsamamanızda fayda görüyorum. Çünkü silmişsiniz, çıkarmışsınız hayatınızda. Şimdi düşünün, kayınvalideniz size gelmiş, size acılar yaşatmış. Diyelim ki varsayalım. Bu gelinin kayınvalidesine yaşatması da olabilir, bilemiyoruz. Sonra kayınvalideniz size misafir olarak gelmiş, bir süre kalmış ve siz anlaşamamışsınız ve gitmiş. Ve siz aylarca hala onun arkasından bana bunu yaptı, bana bunu etti. Hala o anı yaşatıyorsunuz bedeninize. Tamam, hırpalıyorsunuz kendinizi. Gitti ya, kadın evine gitti. Tamam, bir daha gelinceye kadar unutun onu. Tamam mı? En azından kendinize bu iyiliği yapın burada. Gitmiş yani, oturuyor kocasıyla ya da tek başına ya da komşularıyla oturuyor yani. Tamam, gitti geldi, sana çektireceğini çektirdi, döktü döktü, karmasını yaşadı, sana da yaşattı ve gitti. Onu konuşarak emin ol kendine hiçbir iyilik yapmıyorsun. Etrafındakileri de kendine öfkelendiriyorsun. Bir kere de ne olur mu, hatırım için lütfen konuşmayın. Evet. Şimdi şöyle diyorsun Esma Hanım, ben kendimi hayatımın merkezine koymak istiyorum ama kocam yüzünden işte ya da işte şu kişi yüzünden ya da karım yüzünden ya da sevgilim yüzünden ya da annem babam yüzünden bir türlü hayatımın merkezine kendimi koyamıyorum. Hep onlar suçlu. Hep onlar suçlu. Hep onlar suçlu. Şimdi bir gün boyunca size bir görev vermiş olayım müsaadenizle. Bir gün boyunca onları suçlamayın. Bir gün boyunca gözlerini kapat ara sıra ve bir yuvarlak bir şey düşün. Tamam, bir çember. Çemberin ortasında kendini yerleştir. Tam merkezine. Ya da bir dünya düşün. Dünyanın merkezindesin. Kendin. Etrafında olan olaylar oluşsun, oluşsun, oluşsun. Böyle hızlı, hızlı çekimle düşün. Filmlerde olur ya hızlı çekim. Hızlı çekimle böyle oluyor, bitiyor. Gün içerisinde yaşıyorsun, yiyorsun, içiyorsun, işe gidiyorsun, geliyorsun. Her türlü sorumluluğunu yapıyorsun ve bitti, gün bitti. Bak sen hayatın merkezinde yerleşik bir şekildesin. Etrafında olaylar oldu, bitti. Hiçbirini duymuyorsun bile. İşte gününü böyle yaşarsan o zaman hayatının merkezinde sen olursan diğer insanların çok sana etkisi olmayacak. Bu video sahiplerinin buna ihtiyacı var. Onu da söyleyeyim. Birazcık şöyle hareketlendirelim. Şöyle. Tahta parçaları suyu görünce ayrışıyorlar. O yüzden o siyahlıklar onlar. Şöyle bir elimi suya sokmak istedim. Bir enerjisini alalım. İyi geldi. Evet. Şimdi birazcık daha odaklanayım. Devam edelim.
Hurdacı geldi. Şimdi sevgiye çok ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsunuz. Sevilmeye, başınızın okşanmasına ve başınızın sevdiğiniz kişinin göğsüne yaslamanız gerektiğini, ondan güzel enerji almanız gerektiğini, yani bir sevdiğiniz olmayabilir, aşkınız olmayabilir karşı cins olarak ama gerçek çıkarsız bir ilişkiye, mesela anne sevgisi çıkarsızdır, tamam mı? Ya da birbirini çok seven eşlerin sevgisi de çıkarsızdır. O yüzden hani şöyle çıkarsızdır. Mesela erkek gider para kazanır, der ki ya bugün evime işte şu erzakları götüreyim, çok güzel, işte onlar mutlu olsun. Tamam, bu çıkarsız bir sevgidir. Kadın evini temizler ve ev halkı hijyenik bir evde yaşasın, mutlu olalım, oh huzurlu bir soframız olsun diye çıkarsızdır. Anlatabiliyor muyum? Diğer ayrıntılarda çıkar gizli olabilir. İşte kocama şöyle yapayım da para versin. İşte karıma şöyle yapayım da bana şöyle yapsın, yüz versin, davransın. Şöyle. Bunlar farklı konular. Benim söylediğim ana maddeler. Başka, bunlar ayrıntı. Evet. Hayatınızla ilgili yorum yaptırdığınız kişilere dikkat edin. Burada <clears throat> hayatınla ilgili birilerine müsaade ediyorsun. Eltine, görümcene veya arkadaşına veya bir yakınına müsaade ediyorsun. Hayatınla ilgili yorum yapmaya başlamışlar. Ve bu yorumları seni gün geçtikçe etkisi altına alacak ve seni artık yönlendirecekler. Ona göre seni sıkmaya başlayacaklar. Sakın ola ki herhangi bir konuda ne anlatıyorsan anlatmaya devam etme. Canın mı sıkıldı? Git tek başına yürü. Canın mı sıkıldı? Git suya anlat. Bir kağıda yaz, sonra kağıdı yırt at. Ama işte inancına göre ibadetinde anlat. Tamam mı? Emin ol bunlar ondan daha az canını yakacak. Çünkü sonra kocanı ya da karını anlattığın arkadaşın ertesi gün şunu söyleyecek. Aranız nasıl, düzeldi mi? Ama sen onu anlatmak istemiyorsun bir sonraki gün. Tamam, onu orada niye kapatmadı bu arkadaşım diyorsun. Yani neden bana her gün soruyor eşimi? Tamam, bitti yani, biz eşimle barıştık gibi, tamam mı? Örnek veriyorum. Ya da barışmadın, ayrılacaksın ya, sana ne? Tamam, ben sana o anda anlattım, yeter artık, ne soruyorsun? Gibi gibi gibi. Anlatabiliyor muyum? Evet. Her iki kanala da yükleyeceğim bu videoyu. Her iki kanaldakilere de şifa olsun. Suyun enerjisi, taşların enerjisi tüm acılarınızı alsın götürsün diliyorum, seçiyorum Yüce Yaradan'dan. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Doğru kararları alabilmek adına kalbinize sorun. Hangisi hafif geliyorsa onu yapın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.